Bir ev yok. Bir ev yok. Yani.
En son ne zaman haberleşmiştiniz? Kendisi?
Akşam saat sekizde haberleştik, görüştük. Daha da ondan sonra görüşmedik. Sabah kayıp ihbarında bulunduk. Ulaşılmıyor şu anda. Ama şu anda enkaza ulaşmışlar. Onu bekliyoruz. Ne yapıyor, ne yap, ne ediyorsun? İşte ya, geleceğim aşağı dedim. Yok dedi, yarın dedi hava öğleden sonra açacakmış, bahçe falan temizleyeceğim dedi, o kadar. Kendisi öyle işi yok, köyde kalıyor, aşağı geliyor, köye çıkıyor öyle. İki gün köyde, iki gün çarşıda öyle. Fındık evi, oda, bir oda, sade bir oda. Sabahtan beri telefonla ulaşılmıyor yani ama gece iki buçukta olmuş herhalde olay ama ondan haberimiz yok. Evdeydi. Evde görüştük, çorba yapayım dedi. Yemek yiyip yatacaktı işte. Sekiz gibi.
Ben aradım zaten. Eve geldim. Ben eve geldim, ne yapıyorsun diye aradım. Sonra yemek yiyeceğim dedi. Ben dedi sen dedi ararım dedi. Benden on dakika geçmeden annem aradı. Çorbayı nasıl yapacağını sordu. Annem ona tarif etti, kapattı. Ondan sonra daha görüşmedik. Yok, yok. Çünkü sabah kalkıp az bir yerim kaldı. Bahçe altı biçecekti. Çok az bir yerim kaldı. Orayı halledeceğim dedi. Orayı yapacaktı yani. Zaten köpeği var. Çok bırakıp gitmiyor. Köpek burada olduğu için sürekli burada. Hayvan aç kalmasın, susuz kalmasın diye. İki akşam aşağıda kaldık. Köpek suya yetişememiş. Çok üzülmüştü. Zaten bir süre gelmezdi. Köpek su içememiş, hayvan bayağı susamış falan demişti. Yok, bir önceki akşam görüştüğümüzde öyle dedi. İyi ki de gelmişim işte köpeğim çok susamış falan demişti. Köpek evet, köpek sağ, e, canlı yukarıdaymış ama ekiplere izin vermiyormuş. Biraz hırçın bir köpek.